Merhabalar İzmir'e Dair T V izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Levent Yıldır, Zafer Levent Yıldır ve konumuz tabii ülkenin de gündeminde olan ve oldukça hepimizi sarsıcı bir şekilde etkileyen büyük deprem. Depremi konuşacağız ama depremi konuşmadan evvel Levent Yıldır hakkında bir iki şey söylemek isterim. Levent Yıldır, Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesi bitirdikten sonra e, yüksek lisansını ve doktorasını e, sosyoloji alanında yaptı. Aslında bugünkü konuşmamızın çok temelindeki kısmı belki e, inşaat üzerine depremle ilgili e, olabilir ama bir kısımda vaktimiz olursa sosyolojik e, etkilerini de değerlendirmek istiyorum. Evet Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, yani konu e, çok zor bir konu aslında.
Evet.
Ee, yani deprem dediğin zaman herkesin tüyleri diken diken oluyor zaten. Ee, yine de e, bilmemiz gereken şeyler var.
Var.
Yani ne onlar? Örneğin e, bu ülkenin yüzde doksan üçünün aslında e, deprem alanından ibaret olduğunu, herkesin depremle yaşamak konusunda e, bir takım e, alışkanlıklar geliştirmesi gerektiğini e, yıllardır herkes söylüyor aslında. Önemli bilim adamlarımız var. Onlar defalarca tekrar ettiler, söylediler. E, bu doğrultuda e, yasalarda, yönetmeliklerde bir takım değişiklikler oldu. Ancak bunlar pratiğe, e, günlük yaşama, realiteye yansımıyor.
Ve birebir de çok örneklerini yaşadık yani. En son doksan dokuzu ardından işte devam eden birçok deprem yaşadık.
Kesinlikle. Evet, evet.
Buna rağmen ve bu kadar uyarıya rağmen ben tabii görüntüler üzerinden konuşabiliyoruz. Sanıyorum bölgeye gitmedin henüz.
Bölge, bölgeye gitmedim.
Hı hı.
Gerçi aslında e, bu hasar tespitiyle ilgili olarak ve e, bir takım sonuçlara varmak için biraz daha erken ön raporlar hazırlanmış. Mesela şeylere baktım ben. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bir şeyi var. Ön
TMMOB'un var galiba bir ön raporu.
TMMOB'un var, e, ODTÜ'nün var.
ODTÜ'nün var.
Bir de e, yabancıların e, bir grubun e, şeyi var. Onlar da e, tespitler yapmışlar. Ben şöyle kabaca baktım. E, daha ayrıntılı inceleyemedim onları. E, ama tahmin ettiğim e, bir sürü e, sorun orada görünüyor. Fotoğraflamışlar hepsini.
Ya şimdi e, hep söylüyoruz ya, yani, e, yani genel olarak şöyle bir kabul var. Yüzde yirmisi e, zeminden, yüzde sekseni de yapıdan kaynaklanıyor e, ölümlerin, can kayıplarının.
Bu doğru bir kabul mü? Yani genelde bu oran hep...
Bence doğru kabul. Doğru bir kabul. E, çünkü yani burada e, zemin etüdüne e, önem vermek, ondan sonra e, işte fayların e, doğrultularına e, e, onları önemsemek.
O çok belirleyici olmuş mesela Kahramanmaraş'ta gördüm e, ve birkaç şehirde daha belli bir hattaki e, binalar yıkılmış.
Ondan sonra yapı, evet, evet.
Sanıyorum o e, fay hattını geçtiği, evet.
Büyük bir ihtimalle öyle. Ee, ama yapımda da muazzam şeyler var. Yani hangi birini söyleyeyim? Ee, ne bileyim işte örneğin çoğu binada, yıkılan binada kiriş yok.
Çok temel hani iki üç e, öne çıkan
Kirişsiz yapı e, imal etmişler.
nasıl olabiliyor bu yani kiriş?
Bu olabilir diyelim <laughs> hadi ince kolon, yani tespitler şöyle: ince kolon, e, kalın döşeme. Kiriş yok. E, ne bileyim e, demir adedi yetersiz. Yerleşimi yetersiz. Etriyeler yapılmamış. Etriye bağlantıları düzgün yapılmamış. E, joint dediğimiz o birleşim noktaları, kolon, kiriş, döşeme filan neyse bu birleşim noktalarında işçilik kesinlikle yapılmamış.
Nevrür denilen o doku de,
Neredeyse öyle bir bir fotoğrafa rastladım bir tane kolonda. Sanki yani e, de- betonu dökmüşler ve içine dört tane demir sokmuşlar gibi.
değil mi? Sonradan sokulmuyor. Sonra sıyrılıp ayrılmış zaten.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Bu segregasyon ayrışma mesela son derece etkilidir.
Yani tabii o da önemli.
O e, hazır beton olmadığı dönemlerde büyük sorundu ama hazır beton olduğu dönemde bile segregasyona yeterince herhalde dikkat edilmedi. Yani o e, işte onun yerleşimine yönelik bir takım e, şeyler var.
Ya bir e, e, bu bir defa tasarım önemli. Ondan sonra yani ben şöyle e, kabaca ayırabilirim. Bir deprem öncesi, deprem ve deprem sonrası var. Yani deprem öncesinde işte e, tasarım, yani ondan sonra imalatta usullere uymak. E, iki bin on sekizde bir deprem yönetmeliğimiz de var. iki bin on sekizden sonra yapılan bir binanın da bu depremde böyle bir hasar, yani ya inanılır gibi değil. Yani dünyada en büyük deprem dokuz buçuk şiddetinde Şili'de olmuş. Şöyle şurayı not etmiştim. İsmi de var kent. Bakmak isteyenler inceleyebilir aslında bunu. Valdivia. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmışta olmuş. dokuz buçuk şiddetinde bir deprem olmuş.
Korkunç bir büyüklük.
Ha. on dakika sürüyor bir de.
O.
Deprem on dakika sürüyor. E, Japonya'da zaten herkes e, gündemde şimdi, çok güncel. E, sürekli sallanıyorlar ama onlar da yıkılmıyor. Niye yıkılmıyor filan gibi. İşte yok deniyor ki sismik izolatör yok şu. Ya biz en azından burada usulüne uygun inşaatları yapabilseydik Bunların çoğu engellenir.
E, bir, bir de o var ya, benim de dikkatimi o çekti. Yani mesela yıkıntılar var. Hemen yanı başında, hatta ortasında, kıyısında, köşesinde ayakta sağlam duran. Belki hasar gördüler ama ayakta durabilmişler. Yani o yüzden ben hep e, hiçbiri yıkılmayabilirdi gibi de düşünüyorum. Çok fayın üzerinde değilse ya da ne bileyim e,
İTÜ mesela kendi e, ön hazırlık raporunda ikiye ayırmış. E, zamanlama olarak da iki bin ikiyi almış. iki bin iki öncesi e, ve iki bin iki sonrası diye. Hepsinde yıkılma var. Hepsinde problem var yani. iki bin önce, iki öncesindekilerin işte deprem yönetmeliği e, şuydu buydu falan yetersizdi e, gibi bir takım mazeretleri var diyelim. Ama ondan sonrakinin öyle bir mazereti de kalmıyor.
mazereti kalmadı.
Bütün bunlara rağmen yıkımlar yine dediğimiz nedenlerden kaynaklanıyor. E, hem e, zemin seçimi, zemin etüdünün yete, e, dikkate alınmaması diyelim. E, şeyin e, öyle bir e, bir yer bilimcinin öyle bir lafı var. Yani e, belki doğru söylüyor yani. Yapı denetim de diyoruz ya, yer yapı denetim, yer ve yapı denetim olabilir adı.
Peki ben bu denetim lafından biraz e, tedirginim. Yani çünkü denetim birçok kavramda olduğu gibi adı çok, yani e, ifade ettiği şey çok önemli. Fakat altı galiba boşaltılmış gibi. Yani denetim, yani bunu yer denetimi, işte bina denetimi, ne, neyle sınır?
Hayır, nasıl, nasıl boşaldı altı?
Yani
Şöyle boşaldı. Çünkü ilk e, denetim, yapı denetimi çıkarıldı. Yapı denetimde e, önce müteahhit arkadaşlar kendilerinin e, yapı denetimlerini seçiyorlardı. E, dolayısıyla bunun
hatta eşine dostuna yapı denetim şirketi kurdurup.
evet ticari ilişki kurduğu adamı seçmek şeklinde bir e, şeye dönüşünce ona müdahale edildi ve e, işte belli bir sırayla atama yapıldı sürekli. Bakanlık işte üç gruba ayırdı. Onları sıraladı yapı denetim firmalarına. Ondan sonra talepte bulunduğunda sıra kimdeyse o atandı oraya filan. Fakat yine de e, önüne geçilemedi. Yani denetim.
Şöyle bir sorun olmuş orada mesela bu atamalarda da, örneğin İstanbul'da işte inşaat, işte Beylikdüzü'nde işte atandığı firma işte şeyde Kadıköy'de. Zamanında şantiyede yapılması gereken denetimler işte video çekimleriyle, işte fotoğrafla mış gibi yapılarak hangi fotoğrafın gönderildiği belli olmayacak şekilde yapı denetim şirketi, yani pratik bir takım nedenlerle şantiyeye gidilip gelinemediği için Saatlerce e, gidilmeyeceği şeklinde. Dolayısıyla o denetim mekanizması da işletilemedi. Yani ne kadar uzakta olursa olsun.
Ya bir tane ya bir düşünür şöyle diyor. Demokrasinin e, gerçek anlamda bir demokrasinin oluşabilmesi için bir e, toplumda diyor insanların öncelikle gerçekçi ve ahlaklı olması gerekiyor diyor.
Evet.
<laughs> Yani bir
Dolayısıyla kanunla düzenlenebilecek bir şey olmayacağını anlıyoruz yani.
onun onun sınırı var. Yani e, sen yasalarla, yönetmeliklerle bir yere kadar gelebilirsin. Ondan sonrası yani e, vatandaşın e, talepleri de önemli burada. Yani şimdi e, imar barışından bahsetmemek mümkün mü Allah aşkına?
Tabii. Bu başlı başına bir...
Ben şuraya not aldım. Şey ne derler? Ee, şey toplam e, Maraş'ta yüz kırk dört bin küsur e, imar barışı. Bu barışla af da sürekli karıştırılıyor. Af farklı, barış farklı.
Sadece Maraş'ta değil mi? yüz kırk dört bin. Toplamda üç yüz küsür bin diye duymuştum.
Toplamda üç milyon küsur.
üç milyon küsür pardon.
üç milyon küsur imar barışı. Yani e, ben senin usulsüzlüğünü görmezden gelebilirim. Yani e, sorun yaratmayabilirim.
Yeter ki para ver.
Yeter ki şu parayı ver ve e, konu e, bina yıkılana kadar ertelensin. Yani sorun bina yıkılana kadar ertelen. E nasıl yıkılacak bina?
Evet.
İşte depremle yıkılıyor.
Depremde yıkılacak.
Depremde yıkıldı diye bana herhangi bir şey söyleme diyor devlet.
Barış, o imar barışının da aslında taahhüdü o.
Bu imar imar barışı bunu diyor.
Evet.
Dolayısıyla insanlar af falan diyor. Af değil aslında. Böyle bir barış, geçici bir.
Karşılıklı bir akit imzalandı. Vatandaş da buna rıza gösterdi.
Evet, yani o vatandaş da buna rıza gösteriyor ve hatta bir sürü binalar e, verilen tarihlerden sonra da yapılmış olmasına rağmen bir şekilde önce yapılmış gibi e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na e, müracaatla yasal hale getirilmeye çalışıldı. Getirildi de büyük ölçüde. E, biz bunları kendi yaşadığımız ilçede de İzmir'de de her yerde görüyoruz. E, bunların e, insan kaybı konusunda yarattığı zayiatın çok büyük olduğunu düşünüyorum kişisel olarak. Fikrim bu. Tamam, bütün bu değerlendirmeler ve ayrıntılı hasar raporları geldiği zaman daha net olarak göreceğiz bunu.
Şimdi bir, bir yerde bir, bir önemli bir e, isim vermem gerek yok ama yaptığı analiz birkaç defa farklı yerlerde de teyit edildi. Türkiye'deki ortalama e, inşaat kalitesine bakılarak ve toplam maliyeti, ortalama bir maliyete bakılarak bugün eğer işte kişi başı kabaca beş bin dolar e, civarında ilave bir e, harcama yapılabilseydi ve denetim vesaire tırnak içinde altı dolu bir şekilde gerçekten yapıldığını varsayarak söylüyorum. Yapılabilseydi malzeme kalitesi, yer seçimi vesaire ile ilgili bu beş bin dolar ilaveyle Hiçbir binanın yıkılmaması mümkün olabilir. Yani o mümkün olduğu yönde bir değerlendirmesi. Ama yıkıldıktan sonra kişi başına Türkiye'ye maliyeti her bir vatandaşımızın hayat kaybının, tabii ekonomik kaybı da düşünerek söylenmiş bir rakam, bir milyon iki yüz elli bin dolar. Yani e, kabaca zaten son çıkan e, işte rakamlara bakılarak e, bölgedeki depremin ülkeye maliyetinin seksen beş doksan milyar dolar civarında olduğunu e, söyleniyor. Bu da yetmiş seksen bin civarında kayıp üzerinden kabaca hesaplanıyor. Şimdi e, böyle bir, e, bir istatistiki veri varken bu dünya çapında ve Türkiye'deki depremlere bakılarak ve kaybettirdiği e, ekonomik değerlere bakılarak değerlendiriliyor. Böyle bir veri varken sebep nedir? Yani böyle bir e, inisiyatif kullanılamamasının sebebi nedir? Bir tercih meselesi olduğu çok açık.
Ee, Yani bu e, tamamen siyasi bir tercih tabii ki. Yani ne olabilir ki başka?
Evet.
E, çünkü yani bu değerlendirmeye gerek var mı bilmiyorum. Yani beş bin dolar olsaydı insanlar ölmeyecektiyse <laughs> yani e, arkasından ölümünün işte aslında maliyeti çok daha yüksek demenin de anlamı yok.
Ama mecburen böyle bir analiz konuluyor.
Yani e, can kaybı burada önemli olan.
O ayrı tabii. Onun apayrı bir şeyi var.
Ha yani hiçbir şekilde e, böyle bir e, şeye gerek kalmadan önlem neyse sonuna kadar alınması gerekiyor.
Yani bu şöyle bir değerlendirme muhtemelen yapılıyor. Türkiye'de birçok şeyi parayla ölçüldüğü için, yani bu kalitesiz yapılanma, yapıların da sebebi bir parça o. Aslında tek başına ben şeyi de çok suçlu bulmam. Yani binayı üreten kişiyi ya da o mekanizmanın öyle işlemesini de so- tek başına suçlu bulmam.
Hı hı.
Bu yöndeki talebini güçlü bir şekilde dile getirmeyen yurttaşlarımızın da bir parça bunda payı olduğunu hep düşünürüm. O anlamda yani yurttaşların da bu bilinçle hareket ederek, yani bu ilave maliyeti sağlamayı ama bu denetimle birlikte üstlenmeliyim ki e, beni yaşamda kalmak için bunu, evet.
Önce yaşamda kalmalıyım. Önce yaşamda kalmalıyım bir şekilde.
Şimdi bu bu değerlendirilmiyor anlaşıldığı kadarıyla ve bunu da değerlendirecek, yönetecek bir siyasi e, yapı yok.
Yani
Öyle görünüyor. Ve ben hep söylüyorum, yani kanun devleti olmak, Türkiye'de kanundan çok şey yok ama hukuk devleti pek olamıyoruz. Yani bu anlamda
şimdi ben e, yani hani yararı ol- olur mu diye böyle notlar aldım da. Yani mesela kentsel dönüşüm. Bunu daha önce konuştuk.
önemli başlık.
Yani kentsel dönüşüm e, süreci hızlanmalı. Bunun için dedik ki iki tane yasa var. altı bin üç yüz altı, beş bin üç yüz doksan üçün yetmiş üçü filan. Bu iki yasanın e, olumlu iyi taraflarının bir araya getirilip e, mutlaka yeni bir yasanın yapılması. Bu konuda aslında bir takım çalıştaylar ya da benzeri çalışmalar yapıldı ama bir sonuca varmadı yani. Bir yere gelmedi.
E, ikincisi, ikinci nokta, e, bu yeni yapılacak e, yasanın içerisinde mutlaka yerel yönetim olmalı. Yani içinde yerel yönetimin yer almadığı bir kentsel dönüşümün başarısı olacağını, e, sonuçlanamayacağını söyledik.
Uygulanamaz.
E, dolayısıyla en azından merkez, yani ülkede herkesi, her şeyi merkezileştirmek gibi bir e, anlayış oluşmuş durumda.
Kötü bir anlayış oldu. Evet.
E, bu arada tabii e, bunun dijital arşivle birlikte hızla kentlerde e, şeyin yapı envanterinin çıkarılması. E, bunları e, arşive işledikten sonra onlarla ilgili bir takım değerlendirmeler ve öngörülerde bulunmak gerekiyor. Ondan sonra bu doğrultu deprem riskini yapıların belirlemek, e, yer e, bilimcilerin saptamalarının değerlendirilmesi. Biz mesela e, kendi ilçemizde e, dokuz senedir imar revizyon planlarıyla uğraşıyoruz.
Değil mi? Karabağlar bu konuda oldukça yaralı.
Yani evet, yani e, revizyon planları sanki yaptık biz bunları, depremi de öngörmüş gibi yaptık yani aslında. Ayrık nizama geçmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Ondan sonra e, işte deprem toplanma alanlarıydı, oydu, buydu. He, ne bileyim e, Akut'a e, yer verdik mesela.
Alan verdik, evet.
Akut'un merkezi şu anda Karabağlar'da. Aslında burada bir de e, deprem ve de, depremde şey söyleniyor. Yüzde doksan doksan dört oranında depremde orada mağdurlar birbirini kurtarıyor deniyor.
İlk etapta evet.
Tamam mı? Yani daha sonra ağır kurtarımlar varsa onlara e, ekipler yardımcı olup bu işi yapıyorlar. Dolayısıyla bence yerelde depreme karşı önlemleri de güçlendirmenin yollarına bakmak gerekiyor.
Çok doğru.
Yani e, şeyin devletin her zaman konumu e, düzenleme, organizasyon ve denetleme olmalı.
Tabii.
Onun dışında burada e, bir takım ekipmanların bulundurulması, onların e, gerektiğinde anında eğitim eğitimi verilmesi.
Vatandaşın sürekli bu konuda asgari seviyede eğitilmiş olması.
Yani e, söylenecek çok fazla şey var da e, yani
Peki bundan sonra ne yapacağız? Yani ben tabii biraz da sosyolojik değerlendirme yapıp tamamlamak istiyorum.
ya bundan
Yani bu tabii büyük bir travma. Burada, e, burada gerek sivil toplum örgütleri gerek bireysel olarak vatandaşlar devletle olan ilişkisini sorguluyorlar ve bu haklı bir sorgulama. E, burada belli ki, e, ciddi bir, e, tıkanıklık var. Yani devlet bu ilişkiyi kuramadı.
bu
Ne sivil toplumla ne vatandaşıyla. Burada neyi öneririz? Yani
Burada e, yani tek e, ortaya çıkan şeyi devam ettirmek. Ortaya çıkan ne? Dayanışma.
Onu devam ettirmek.
E, Evet, yani onun e, uygun yolla, yollar ve şekillerle devam ettirilmesinin yollarını düşünmeli ve onları açmalıyız. Dolayısıyla tam bir dayanışmanın koşulları sağlanmalı.
Ben hep söylüyorum, bu, bu tip doğal felaketler bizim kolektif yaşamak gibi bir alışkanlığı edinmemiz gerektiğini, birlikte yaşamanın ve paylaşarak ve adaletli bir şekilde yaşamamız gerektiğini doğa bize haykırarak söylüyor.
Doğru.
Ee, yani orada olup biten bir olay İzmir'de bizi yakından ilgilendiriyor. En azından o bölgeyle dayanışma içine girme refleksini geliştiriyor ve bu aslında sorguladığımız, yani toplumsal e, ilişki e, açısından sorguladığımız bir konu olmalı ve önümüzdeki dönemde yerel yönetimlerin de destekleyeceği bir e, platformda sivil toplum, e, yerel yönetim ilişkileri, sivil toplum, devlet kurumu ilişkilerini tekrar güçlü bir şekilde ele almamız lazım.
Kesinlikle.
Yani doğa bize bunu zorluyor, bunu anlatıyor. Ee, bir defa daha e, böyle bir acının yaşanmaması ki kaldı ki sadece deprem değil, iklim krizi, iklim krizine bağlı gıda krizi, ağır yağışların yarattığı kente yükleri vesaire, kent dirençlilik açısından kentin sadece altyapıyla değil insan ilişkilerinde de dirençli hale getirilmesi önemli oluyor. Bilmiyorum nasıl bakarsın?
Kesinlikle ya. Yani e, bütün bunlar ışığında e, tam bir dayanışmanın sağlanması, tekrar ediyorum, onun e, yollarının açılması gerekiyor.
Güçlendirilmesi lazım.
Yani bunun için e, şey ne derler, e, iktidara gelirsek bunun e, gereğini yaparız.
Ee, umarım. Umarım.
Peki.
Peki. Ee, evet, bugünkü e, konuğum Zafer Levent Yıldır'dı. E, depremi konuştuk. Biraz da çözümlere ilişkin ipuçları vermeye çalıştık. Teşekkür ederiz bizimle kaldığınız için.